Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapıyoruz.
Merhabalar. Alo.
Em, Şimdi size anlatacağım nasıl bir şey olacağını. E, Ben Dua'yla takımım. Miray da em, Erim'le takım ama Emir de yapmak istiyor.
Erim.
O yüzden o da takım.
Bak oraya, oraya bak.
E, şimdi bunlar benim renklerim.
El salla.
Bizim renklerimizi takım arkadaşlarımız seçti.
Yani Erim seçti benimkileri. İkisini de yeşil seçti.
Evet, benimkini de Dua seçti. Em, kimin slime daha iyi olursa o takım kazanacak. Em, o yüzden şimdi başlıyoruz yapmaya.
Ben Benimki galiba.
Döküyorum. İlk şu yeşili dökeceğiz.
Galiba seninki. Evet. Ben de turuncuyu dökeceğim.
Emir gel ablacığım döküyoruz.
Dua dök istediğini.
Ben. Ya.
Döküyorum maviye.
Dökeceğiz. Gel tut.
Dur dur ilk önce.
Dur bekle şuradan.
Durun biraz yakınlaştırayım tam görünsün.
Heh.
Döktünüz.
Benimkisine bakın.
Çok güzel oluyor Erim.
Ben duaya yaklaşıyorum. Benimki de görünsün.
Dur ablacığım. Şimdi dur bırak.
Altını tıkamıyor.
Kollarınızı açın da biraz.
Ben altını tıkamıyorum.
Bu bitti.
Şöyle iyice.
Bir şey olmaz.
Bakayım ablacığım o bitmemiş ki daha.
Aa.
Sıkamamışsın bak altına.
Ben şurasını da açacağım daha iyi olsun diye.
Dur bırak bırak.
Dua burasını aç. Belki gelir ama
Döktük. Bu bitti.
benimki çok güzel dökülüyor.
Benden köpükler
Emir gel. Sık. Dur dostum.
Tamam.
Yap onu. Benimki olmuyor.
Sıra bunu.
Yapsana.
Benim bitti.
Ay rengi ne kadar güzelmiş bu.
Bu bitti.
Niye sen öyle seçmedin?
Sen seçtin bana.
Dur dostum.
Bitti bunu.
Tamam şimdi biz diğerine geçiyoruz. Benimki böyle sarı, Dua'nınki
Bitti bunu.
Ben de diğerine geçtim.
de mavi.
Ben diğerini de döktüm.
Erim'inki kırmızı, Miray'ınki de yeşil yine aynı. Emir'le birlikte döküyorlar.
Beyefendiciğim oraya bakabilirsin bak.
Benimkisine bakın.
Erim seninki tam Sonic gibi olmuş.
Evet.
Benimkime bakın.
Çok güzel.
Benimki de yılbaşı ağacı.
Yılbaşı ay.
Aldı.
Benimkisi Sonic.
Aa, dur Emir daha dökememişiz. Ya Erim abinin simiyle ne işin var?
Döküyoruz.
Ben bu da bunu.
Ben simi döküyorum.
Sıra aa.
Bu da. Şimdi ben simi dökeceğim.
Döküyorum simi.
Şimdi simi döküyoruz biz Emir'le.
Ama açamıyorum ben bunu.
Erim öyle mi döküyorsun?
Dur şimdi ben yapacağım.
Böyle dökünür.
Öyle değil açacağım. Öyle herhalde bakayım. Böyle değil.
Getir.
Açıp dökeceğiz. <gasps> Emir tut.
Dua al. Ben de dökeceğim.
Ben
Bunu tut saftirik bunu.
Benimki böyle. Dua'nınki gümüş.
ben karıştırıyorum şimdi.
Miraycığım takımını biraz tanıt lütfen.
Bu Emir kuzenim, küçük kuzenim.
Ben hepsini dökeceğim.
Hayır, ne yaptığınızı falan.
E,
Ben her şeyi dökeceğim.
kar bu da Erim canım kardeşim.
Ben de bak benimki açıldığı için
Benimkisine bakın abi.
Biz şu an simleri karıştırıyoruz. Yani Emir
Benim bak.
Benimkisine bakın.
karıştırıyor.
olmuyor. Direkt dök işte.
Deneyelim.
Bakın.
Eğriminki bayağı iyi olmuş.
Benimkime bak, benimkime.
He he benim.
Karıştır. Abla benimkine bakın.
Benimkisine bak.
Şimdi ben bunu
Benimkime bak ama.
Durun ben bir göstereyim Emir.
döküyorum.
Ama benimkime bak.
Bırak abla.
Benim bak.
Çok güzel Dua bakar mısın?
Benimkisine bakın.
Ben de.
Uy şuna bakın.
Gel dökelim. Ha, karıştır ablacığım. Eğrim nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Bence biz kazanacağız bunu.
Evet.
Şimdi biraz karıştıralım.
Biraz fazla sim oldu galiba benimki. Siz tüm simi döktünüz mü?
Evet.
Evet. Ben de tüm simi döktüm.
Döküyor. Emir döktün hepsini.
Oo!
Bekle daha bunu katacağız.
Bak. Bak. Benimkime bak.
Sen mi? Tamam karıştır.
Asıl benimkisine bakın.
Benimki biraz fazla sim oldu. Yani.
Abi çok karıştırırsan böyle oluyor işte.
Dua oluyor bak.
Blow oluyor.
Abla seninkinin rengi.
Oluyor.
Asıl benimkisine bakın.
Bir şey olmaz. Emo.
Emir nereye? Takım arkadaşı.
Balon yapalım mı sonra?
Yapalım. Benimkine bak. Oluyor.
Asıl benimkisine bakın.
Benim rengime bak.
Simini döktüysen em, Miray bunu sana vereyim. Elime biraz dök ama iki kaşık dök hemen böyle oluyor. Sonra üçüncüyü dök.
Bir.
Önce bir karıştırsın.
Benimkime bak.
Evet çok güzel.
İki.
Ben de bir.
Karıştır. Dur ablam. Hadi karıştır sen güzelce. Bak güzelce karıştıralım.
Oy benimkisi slime oluyor.
Evet.
Ben de.
Hayır Emir dur şimdi.
Ben biraz daha dökmem lazım.
Dökeceğiz şimdi bize.
Şöyle.
İlk güzelce böyle karıştıralım.
Sen de dök hadi.
Ben.
Yeter mi o kadar? Ay Dua'nın rengi galak.
Ama ben görünmüyorum oradan.
Görünüyor. Dur yüzünü çevireyim o zaman. Biraz. Oldu.
Şimdi sen göremeyeceksin.
Ben görünürüm bak. Bir şey olmaz.
Karıştır ablam bak kaşığın üzerinde de var.
Sana da döküyorum.
Tamam.
Artık başlayalım slime'a. Bir.
Çok güzel slime oluyor benimkisi.
Ben de tam
Şuna bakın.
Karıştır şunu.
Benimkisine baksanıza Sonic.
Evet Miray elime üçüncüyü de dök.
Ben benim tam.
Bak iyice karıştır bak.
Benim tam.
Ne kadar köpük.
Tamam.
Çok güzel oluyor benimki.
Asıl benimkisine bakın.
Ben bunu artık elimi sokacağım.
Emir bir ver ablam hemen hızlıca karıştırayım.
Ben.
Dua iyice karıştır güzelce.
Karıştır.
Ben.
Son karışımı çok
İyice karıştır.
Bak nasıl?
güzel oldu.
Az bir dur Emir. Benim slime oluyor.
Benimki oldu bile ama biraz daha boraks katacağım.
Ben elime aldım.
Ben de aldım. Ama Miray benimkine bak seninkine bak.
E abla ben, bana biraz borak sosu döker misin?
Sen dök.
Abla elim.
Ha ikisini de mi kat?
Ben de
Evet ikisini
Tamam.
istiyorum.
de kat.
Ben de bolak.
Ya. Bekleyin geldim. Miray biraz kabını yaklaştır bari.
Emir dur ablacığım.
Emir bekle.
Ben de.
Baksanıza
Ben de.
Tamam.
benimkisine. Çok güzel oldu.
Sen iyice karıştır Dua.
Biraz e, çok azıcık elledim bak.
Baksanıza.
Evet, elim getir.
Abla bak.
Harikasın.
Emir dur ablam. Bitti şimdi.
Aa, abla şey em birazcık kalmıştı.
Efendim.
Dök, dökebilirsin.
Bunu kantine dökülüp dökebilir miyim?
Aa sana şey katmamışız Erim. Kattın mı elime?
Ne? Hayır.
Elime geldi.
Ablam dur bak. Bak bu böyle vıcık vıcık ya. Bu vıcık vıcığı gidecek sonra ben seni oynatacağım. Tamam mı? Söz.
Hadi.
Bekle.
Bunu dökeceğim.
Olmuyor. Benimkinin rengi biraz.
Abla seninki Noel Baba olmuş.
Noel Baba yeşil mi? Turuncu Noel Baba.
Evet. Korkunç Noel Baba.
Elim al güzelce karıştır.
Ablam dur. Tamam sen de yapacaksın.
Baksanıza benimkisi böyle oldu.
İyice karıştır ve yeşilleri de al.
Tamam.
Abla boraks.
Benim slime. Mira ay ama benim size yardım etmemem gerekiyor. Siz benim takımımda değilsiniz.
Ama elim.
Kızım ikisini niye getir.
Benimkisine bakın.
Mira'ya biraz fazla katayım.
Hayır dur bir tane kat yeter.
Bir şey olmaz.
Ben de bakacağım.
Acıyor. Nasıl oldu?
Dur.
Ben de
Üstüm neyse.
Tamam sen de patlayacaksın ama bir dur.
Bakın şimdi benimkini göstereceğim kameraya.
Emir.
Siz benim.
Benimki oldu mu?
Oluyor ama iyice karıştır. Şimdi elini alabilirsin artık. Rengi biraz evet.
Ben mi? Ben mi?
Evet. Rengi biraz şey oldu ama idare eder.
Benimki biraz hala vıcık. Çok az herhalde. Sen de yapacaksın. Da şimdi değil.
Anne!
Yasakmış değil mi?
Anne bak slime yapıyoruz.
Şimdi hepimizin slime'ları oluyor. Artık yavaş yavaş şekil almaya başladı.
En güzeli benimki şu an.
Ee, benim takımım çok iyi gidiyor. Renklerimiz de oldu olduğu kadar.
Asıl benimkisi daha iyi gidiyor.
Bizim takım da gayet güzel ilerliyor.
Tamam şimdi takım arkadaşlarımızla konuşalım. Dua ne demek istersin? Slime'ından memnun musun?
Çocuk.
Dostumdur.
Beğendin mi peki? Rengi falan güzel mi?
Koyduk. Evet.
Çocuk koy.
Gel.
Çok güzel değil mi?
Ne koyayım?
Bence sence kim kazanacak?
Çocuk koy.
Hangi takım kazanacak?
Ben.
Evet biz kazanacağız.
Çocuk koy.
Değil mi?
Erim sen ne demek istersin? Slime'ından memnun musun?
Çocuk koy.
Ne diyor?
Peki renginden falan?
Çocuk koy.
Fazla mı koyayım?
Evet.
Em, benimki herkesinkinden biraz büyük oldu.
Yarın aynı.
Tabak koy.
Özü benimkisi daha,
Böyle. Ama açılmıyor çok.
Kaba koy diyor yavrum.
benimkisi daha güzel bence.
Evet Erim'inkinin ve Doğan'ınkinin rengi çok güzel.
Verir misin telefonumu bir dur.
Ee, arkadaşlar hepimizin slime'ı bitti şu anda. Şimdi em, bazı e, hareketleri deneyeceğiz slime'lar üzerinde ve seslerini kontrol edeceğiz, kıvamlarını. Sonra da siz em, en güzel slime'ı e, kimin yap evet en güzel slime kimin yaptığını seçeceksiniz ve en güzel grubu da seçeceksiniz.
Seçip yorumlara yazın.
Şimdi başlayalım. Doğa grubumuzun adı ne olsun?
Bilmiyorum.
Sen seç bir tane hemen.
Bizimki ne olsun Erim?
Pamukçuk olsun mu?
Em, şey bizimkisi şey olsun Brawl Stars.
Tamam bizimki pamukçuk. Brawl Stars.
Erim.
Bir şey olmaz ne isterse o olsun.
Brawl Stars mı?
Evet.
Tamam Brawl Stars.
Tamam şimdi biz
Ama bunlar
Brawl O ne be?
Tamam.
biraz ama işte.
Biraz kalkacağım.
Brawl Stars'lardan Erim'inkinin sesi çok güzel.
Ben ben.
Şimdi önce em, pamukçuklardan ben gösteriyorum slime'ımı. Böyle.
Benimkisi böyle bir.
Dur önce pamukçuklar gösterecek. Şimdi şunu deneyeceğiz.
He pamukçuklar grubu.
Miray yardım eder misin?
Dur.
Bekleyin. Şimdi başlıyoruz Miray. Bunun için Miray yardımcı olacak bana. Balon yapmayı deneyeceğiz slime'la. Bakalım ne kadar oluyor. Slime. Bir dakika biraz yavaş ol.
Tabii herkesinkiyle deneyeceğiz bunu.
Evet herkesinkiyle denemek zorundayız. Sonra ses kontrolü ve oynayış güzelliğini yapacağız.
Bir, iki, üç. Yani.
Yani. Deneyelim şimdi ses.
Ben seninkini alabilir miyim?
Neden?
Yani oluyor. Oluyor evet. Şimdi pamukçuklardan Dua.
Ama kıvam kıvam.
Gel buraya Dua.
Niye?
Şimdi senin slime'ını e, puanlayacağız.
E, duvara sıçratmışsınız çocuklar şaka gibi.
Pamukçuklardan. Pamukçuk buraya bak. Şimdi sırada Dua'nın slime var. Göster. Böyle aç slime'ını. Kıvamını göster.
O sesler benden
Böyle.
Ayşe, Ayşe
geliyor.
Rengi de böyle.
abla. Ayşe gel diyor.
Çok güzel. Ay düştü. Neyse. Şimdi de em, balon testini yapacağız Dua'da.
Orada şeye gidecek ya.
Al Miray'la dene.
Benimkisini yapmıyordu.
Yapacağız. Şimdi dualar.
Bizlere bak.
Yani Dua ve Miray.
Isla değil.
Dua oradan biraz çekil, slime'ın gözüksün.
Erim bekle. Yavaş yavaş koy. Biraz büyüt. Öyle.
Erim sakın yere değdirme.
Bir, iki, dua.
Üstüne iyice yapışıyor.
Bir, iki, üç.
Ama dur şimdi öyle dursun.
Tekrar.
Hayır. Hayır.
Tamam.
Böyle dursun. Ben şimdi onu.
Böyle mi?
Hayır.
Şimdi ses testi getir.
Bu pek olmadı gibi.
Dur, dur sıkma.
Benimki öyle yapmıyoruz.
Şimdi sende sıra.
Hadi. Dur.
Dur Duan'ın ses
Bayağı ses çıktı. Şimdi Brawl Stars kulübüne geçiyoruz. Brawl Stars takımına yani Erimlerin takımına.
Elimde sıra.
Erim göster. Slime'ını.
Masmavi.
Aç şöyle.
Dökersem yumuşak oluyor.
Böyle. Oo, bayağı açılıyor.
İstiyor mu dökmek? Yok.
Gel biz yapalım balonu.
Vay.
Ah. Tamam hmm, ya da vazgeçtim Miray yapsın. Tamam. Şimdi Brawl Stars'tan Erim yapıyor.
Elimin slime'ı.
Ne yapıyorsun?
Adımız biraz neyse.
Biraz döküyorum.
Değişelim mi ama?
Dur dostum.
Tamam bekle çaktırma videodan sonra değişeceğiz.
Hayır.
Ama şimdi hani puan verecekler ya.
Hiç çaktırmadım.
Puan versinler. Dur biraz karıştırayım şunu yoğurayım da.
Salla. Bir, iki, üç.
Ama boşlukta kaldı ya tekrar biraz yakınlaş.
Tekrar. Bir, iki,
Bir. Uy.
Oldu gibi gibi gibi.
Hayır oldu da söndü. Şimdi ses testi getir. Erim kulağına dikkat et.
Benim ses testi. Bakalım sesi.
Bakalım ne kadar ses çıkacak. Dinleyelim. Şşt. En çok elimden ses çıktı şu anda. Ah. Şimdi Brawl Stars'tan Miray. Gel göster slime'ını. Konu slime hakkında. Renginden falan bahset. Hatta renginden bahsetme en son renklerini söyleyelim.
Ben şuna bayıldım.
Seninki çok benimkisi çok vıcık oldu.
Şu güzelliğe. O kadar güzel ki.
Tamam biraz yoğur. Tamam şimdi ım, harekete geçiyoruz. Evet, şimdi Miray'ınkinin hareketini yapacağız. Bakalım. Miray'ınkini biz daha önce denedik çok güzel oluyor.
Biraz daha sıkayım mı?
Sık. Gelirse sık.
Bir, iki, aa. Yırt, abla
Asıl benim sözüm bu.
Ver yırtmadı.
yırttın.
Ay çok güzel ses çıkar.
Ya ben sıkacağım.
Evet şimdi Miray'ınkini yapıyoruz.
Kızım benim o tıraş sabununu niye?
Hadi. Evet artık Miray'ınkini yapacağız sonunda.
Benimkini ablam patlattı.
Üşürsün demez.
Hayır yani kopmuştu o yüzden tekrar bir.
Neren kirli annesi? Sakın deodorantına gel akşam da al duşunu yat aşağı.
Allah bir şey olmaz.
Oh my god.
Takım arkadaşım.
Yere
Ya.
Milletin içine.
Miray'ınki çok güzel oldu ama tam dağılmadı. Tekrar yapalım. Bu sefer dağılsın.
Plita içinde var.
Evet Knite içinde ama olsun ya boş ver çıkar sonra.
Lita nereye gitti?
Şifa, silin silin şifa şifa.
Dede.
İnşallah.
Emmo.
Nerede?
Dedim.
Geldin mi?
Ya.
Gel.
Schatz. Schatz gel biraz.
Benimki çok pofuduk.
Emo bak buraya. Emo. El salla.
Ben gidiyorum. Çocukları
<laughs>
Sen de mi gidiyorsun?
Su istiyor musun?
Benimkini çıtlattık mı?
Emo su istiyor musun?
Hayır çıtlatmadık daha. Hadi.
Ya yine çıtlatmadık. Benim
Miray'ın şansı. Allah Dudi.
Ben oraya koyayım da onu, onu da
ben kopartıyorum.
Hava nasıl alınıyor gel.
çeksin.
Evet en iyi Miray'ınki oldu şu anda.
Ya ben uğraşamam böyle şeyle.
Şimdi Miray gel ses testi.
Gel işte kendi evinden bahsediyorum.
Çabuk çabuk çabuk.
Benim evim değil.
Ama bir daha, bir daha su, su koyayım da şey etsin.
Ben istemiyorum daha slime.
Uğraşamam ya.
Bak şurada bir tane delik var tamam mı? Bunu ayarlıyorsun.
Evet bayağı <laughs> oldu yani. Şimdi bu Emir.
Olduğu kadar.
Miray Emir'i tut ben göstereyim.
Koyayım mı su?
Emir ne yapıyorsun?
Dur hayır sakın.
Oo.
What is that?
Kal koydun mu?
Düşer oradan ha. Dua.
Du- Dua tut. Benimkinin rengi böyle.
Dua.
Benimkinin yeşil.
Em, altın sarısı. Kamerada çok görünmüyor ama böyle altın sarısı.
Bakın benimkisi top.
Em, sonra em, Erim rengini göster. Bu Dua'nınki.
Yerine düşsün.
Böyle Elsa mavisi.
Emine dikkat.
Düşmedi.
Tamam.
Gel ya.
Elsa mavisi. Şimdi Erim gel.
Elsa mavisi diye bir şey mi var?
Bu Erim'inki de ge- e, gece mavisi. Sonic rengi.
Hayır. Gece mavisi değil.
Hangi renk?
Um, Sonic.
Sonic mi? Tamam şimdi Miray'ınki.
Ay.
Ay düşer lan çocuk oradan.
Miray'ınki de yeşil.
Evet onu.
Çam ağacı.
Onu alalım.
Öyle durmuş. Öyle durmuş yapıyor mu?
Nein, weil
Böyle.
Bakın ne yapacağım.
Tutamıyor mu?
İçinde de eee
Anne dikkat Hacer annem orada. Was machen die so?
Au.
masmavi.
Anne.
Oh, Miray dibine girmiş.
Böyle.
Evet şimdi e, kapanışı
Girdin mi banyoya?
Emir.
yapıyoruz.
Ayağını
Emir bak.
Bir de Emo'yu tut bir.
Kesinlikle imrenmiyor.
Dua bu terlikleri giy hala.
Şimdi Erim gel.
Bunları
Baba.
Kapanışı yapıyoruz. Miray Emo'yu tut.
Görüşürüz.
Evet kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.